Müzikseverler arasında en çok merak edilen konulardan biridir satış rakamları. Yıllardır hangi kaset ne kadar satmış, hangi albüm rekor kırdı hep tartışma konusu oldu. Peki gelmiş geçmiş en çok satan albüm hangisi? Yapılan bir istatistiksel araştırma ile tartışmalara son nokta koyuldu ve en çok satan albümler açıklandı. Ferdi Tayfur ve Müslüm Gürses gibi değerli sanatçıların korsan albümlerle beraber çok satan albümleri olmasına karşın sizler için resmi referans alınmış ilk 15 sırayı listeledik. Zamanda anılara yolculuk yapacağınız liste sizlerle. İyi seyirler. Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki. Emrah Haydi Şimdi Gel albümü.
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki.
Haydi Şimdi Gel Emrah'ın 12. albümü olup aynı zamanda tarz değişikliğine gittiği ilk albümdü. Bu albümle tüm ödülleri neredeyse alan Emrah, pop müziğe bu albümle geçiş yapmış ve 2.2 milyon gibi büyük bir tiraj yapmıştı. Şarkının klibinde ise Seren Serengil ile kamera karşısına geçmiş, deri ceketi, kirli sakalı ve motosikletli asi gençlik imajıyla başlayan klip, İstiklal Caddesi'nde Seren Serengil'i takip etmesiyle devam eden ilginç bir çalışmaydı. Aynı şarkıyı Demet Akalın'la oynadıkları 1993 yapımı Sensiz Olmaz TV filminde de söylemiş ve garson olduğu kulüpte bu şarkıyla gençleri coşturmuştu. Ayrıca filmin Tom Cruise'un Kokteyl filminin birebir kopyası olduğunu da belirtelim. Sazaniye gelmedin. Ahmet Kaya Şarkılarım Dağlara.
Geçen cuma gelecektin haftalarda.
Şarkılarım Dağlara Ahmet Kaya'nın 14. müzik albümüydü. 12 Mayıs 1994'te piyasaya sürülmüştü. 2.2 milyon bandrolle rekor kırarak 90'ların en çok satan albümünden biri olmuştu. Ahmet Kaya müziği protest kimliğini korumakla birlikte pop'a, hatta kimilerine göre arabeske de hafiften göz kırpmıştı. Bu albümü Türkiye'de beğenmeyecek adam yok mesajı vermişti. Zira tüm zamanların en çok satan albümü olduğu da rivayet edilir durur. O günlerde her yerde Sazaniye Gelmedin, Kum Gibi, Ağladıkça gibi hitleri duyardınız. 90'ların efsane gruplarından Grup Vitamin de Aşkın Gözyaşları şiirinde "Ha sahi geçen gün bekledim seni Sazaniye gelmedin, seni bilmem ama ben acayip gaza geldim, sonra soda içtim geçti" şeklinde Sazaniye Gelmedin şarkısını tiye bile almıştı. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin. Muazzez Ersoy Nostalji 2 albümü.
Sevemedim kara gözlü sanki Bir pınar.
Nostalji 1 albümüyle büyük beğeni toplayan Muazzez Ersoy'un Nostalji 2 albümüyle Nostalji Kraliçesi unvanını aldığı albümdü. 2.2 milyonluk bir satış grafiği yakalayan albüm neredeyse o dönem her eve girmişti. Albüm Severek Ayrılalım, Aşkın Kanunu, Dert Ortağım, Beklenen Şarkı, Kader Diyemezsin, Kahverengi Gözlerin, Sevmekten Kim Usanır gibi klasikleşmiş hitleri barındırıyordu. Ayrılamam, Emrah Ayrılamam albümü.
İlk karşılaştığımız günü, sana okuduğum şarkıyı hatırla.
Şarkı.
Yokluğun içimde bir ateş gibi.
1987 yılının en çok satan albümü Ayrılamam var sırada. Albüm o dönem 2.3 milyon satış rakamına ulaşmış ve müzikseverler Emrah'ın küçük lakabından ergenliğe geçişine şahit olmuşlardı. Bir de bu albümle aynı isimde çekilen ve başrolünde Emrah'ın Nuri Alço, Meral Gökçe ve Tecavüzcü Coşkun'la birlikte oynadığı amca baba yarısıdır tabirini dilimize kazandıran efsanevi film var. Bu filmde de bu şarkıyı sıklıkla duyarız. Bu filmde Nuri Alço öylesine etkili ve derinlemesine nüfuz eden bir amca tiplemesini oynamıştı ki artçı sarsıntısını günümüzde dahi hissedebilmekteyiz. Emrah ve Nuri Alço sadece bir filmde beraber oynamış olmalarına rağmen filmden ziyadesiyle etkilenen bünyeler Nuri Alço'nun Emrah'ın bütün filmlerinde amcası olduğu sanrısına kapılmışlardı. Herkes bırakıp da beni terk etmedi ki. İbrahim Tatlıses, Vur Gitsin Beni.
Sen de bir kenara at gitsin beni.
Vur Gitsin Beni, Yemin Ettim, İbrahim Tatlıses'in 1991'de piyasaya sürülen albümüydü. İçinde daha sonrasında yeniden yorumlanan ve bir dönemin meşhur şarkılarından olan Vur Gitsin Beni şarkısıyla daha önce Kayahan tarafından yazılıp söylenen Yemin Ettim şarkısı da bulunmaktaydı. Albüm 2,5 milyon gibi bir satış yakalamıştı. Albümün ilk baskısında Siverek Asmasıyam ve Kuma türküleri Kürtçe olarak okununca kaset toplatıldı. Bunun üzerine kasetin ikinci baskısında Kuma türküsü Türkçe olarak tekrar okundu. Siverek Asmasıyam türküsünün yerine ise bir Kerkük türküsü olan Bu Hal Ne Haldir dahil edildi. Fakat aceleyle yayınlanan ikinci baskısında bu türkünün ismi kapakta yer almadı. Kısa zaman sonra Kürtçe şarkı yasağı kalkınca kaset tekrar orijinal haliyle yayınlandı. Sen Ağlama Dayanamam, Sezen Aksu Sen Ağlama albümü.
Yurttan Sesler Korosu olarak hazır mısınız? Bu bizim ortak tarihimizin en şahane şarkıları. Sen ağlama, Dayanamam. Beni düşünme. Yalan dolan şarkısı. Rahat ol, yalnız kalabilirim.
Aysel Gürel, Sezen Aksu ve Onno Tunç efsanelerinin bir araya getiren Sen Ağlama albümü çoğunlukla Aysel Gürel ve Sezen Aksu sözlerine yapılan Onno Tunç besteyle oluşturulmuştu. Albümdeki müziklerin ve şarkı sözlerinin her biri Türk popundaki sayısız şarkıya esin kaynağı oldu. Albüm 1984-85 sezonunda haftalarca liste başı kalarak Sezen Aksu'nun en sevilen ve 2,5 milyonluk satış rakamı ile en çok satan klasikleşmiş albümlerinden biri oldu. Yıllar sonra CD baskısı da piyasaya sürüldü. Sen Ağlama, Tükeneceğiz, Haydi Gel Benimle Ol, Geri Dön, Dağlar Dağlar gibi efsane şarkılar içinde barındıran albüm hala sevinerek dinlenilen bir başyapıt. At Gitsin, At Gitsin, İbrahim Tatlıses At Gitsin albümü.
At gitsin, at gitsin, eskimişse at gitsin. Akdeniz akşamları.
At Gitsin, İbrahim Tatlıses'in 1998 yılında yayınlanan bir albümüydü. Albüm o yıl 2,5 milyonluk satış rakamı yakalamıştı. Albümde birbirinden efsane parçalar vardı. Söz ve müziği Cengiz İmren'e ait olan ve o dönem her mekanda çalan Bir Tanem ve Ağlıyorum Kahrımdan, Kaya'nın efsane şarkısı Odalarda Işıksızım, Yıldız Tilbe'nin söz ve müziğini yaptığı Anam, Akdeniz Akşamları ve Allah Cezanı Verecek şarkıları en göze çarpanlardan birkaçıydı. Başkası Olma, Kendin Ol, Tarkan Acayipsin albümü.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, yakalarsam.
1994 yılında piyasaya çıkan albüm ortalığı kasıp kavurmuştu. Özellikle Oynama Şıkıdım Şıkıdım ve Unutmamalı şarkıları klasik haline geldi. Tarkan daha ilk albümünde farklı tarzıyla ilginç dans hareketleri, özgür, sıra dışı, çılgın giyimiyle tüm ilgiyi üzerine çekmişti. İlk albümdeki çılgın tarzı büyük bir reklam olmuştu. Herkes Tarkan'dan bahsediyordu. Bu popülerlikle Tarkan Acayipsin albümünü çıkardı ve milyonluk satışlarıyla Türk pop müziğinin önemli isimlerinden biri haline geldi. Türkiye çapında birçok ilke imza atarak bir albüm ile Türkiye ve Avrupa'da 30'u aşkın konser verdi. Bu konserlerin 25'i turne kapsamında Türkiye'nin farklı illerindeydi. Tarkan yaklaşık on binlerce seyirciyle buluşturan stadyum konserleri sanatçının kariyerindeki en büyük dönüm noktalarından olan albüm oldu. İlerleyen dönemde dünyada 2.6 milyona yakın satış adedine ulaştı. Tarkan bu albümle Avrupa ve Asya ülkelerinde tanınmaya başlamıştı. Haydi Söyle, İbrahim Tatlıses Haydi Söyle albümü.
Ona nasıl sevdiğimi haydi söyle.
O neler tombul tombul memeler.
80'lerde başlayan Tatlıses fırtınası 90'larda daha da şiddetlendi. 1994 yılında albümün adını taşıyan Haydi Söyle şarkısı herkesin diline pelesenk oldu. 2.6 milyonluk satış rakamıyla 1994 yılının en çok satan kasetlerinden birisi oldu. Bu albümde ayrıca Nankör Kedi, Hasret Kaldım, Tombul Tombul gibi efsane şarkılarda bulunmaktaydı. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse, Sezen Aksu Gülümse albümü.
Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Gülümse, hadi gülümse.
1991 yılında piyasaya çıkan Sezen Aksu'nun Gülümse albümü efsaneler arasındaki yerini aldı. Sezen Aksu'nun albümü çıktıktan 3 gün sonra Hadi Bakalım adlı şarkısını yayınladı. Şarkı yayınlanır yayınlanmaz albümün satışları bir anda patladı. Hem şarkı hem de albüm bir anda listelerin zirvesine yerleşti. Albümün çıkış şarkısı dönemin siyasi partisi ANAP'ın seçim şarkısı olmuştu. Gülümse albümü Onno Tunç'la birlikte çalıştıkları son albümdü ve albümün kayıtları sırasında büyük kavgalar etmişlerdi. Sezen Aksu bu albümde yine Onno Tunç ve Aysel Gürel ikisiyle çalışmıştı. Albümdeki şarkılar günümüzde de popülerliğini korumakta. Şarkıların tamamı çeşitli yorumcular tarafından tekrar tekrar seslendirildi. Gülümse aynı zamanda Sezen Aksu'nun 1,5 milyon tirajını geçen son albümüydü ve 1991 yılında 2.6 milyon satış rakamına ulaşmıştı. Albümdeki diğer efsane şarkılar Ne Kavgam Bitti Ne Sevdam, Güllerim Soldu, Vazgeçtim, Her Şeyi Yak, Seni Kimler Aldı, Değer Mi? Neredeyse hepsini saydık değil mi? İşte o kadar efsane bir albüm Gülümse. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran Tarkan Ölürüm Sana albümü.
Ölürüm sana, uf, ölürüm sana.
Yine megastar Tarkan ve yine rekortmen bir albüm. 1997 yılında piyasaya sürülen Ölürüm Sana çalışması Türkiye'de yeri yerinde oynatırken albümü en popüler şarkısı ise Şımarık olmuştu. 1997 yazında nereye giderseniz gidin neredeyse her yerde bu şarkı çalmaktaydı. Albüm Türkiye'de 2.6 milyon, dünya çapında ise 4,5 milyondan fazla satmıştı. Albümdeki diğer efsane şarkılar İkimizin Yerine, Salına Salına Sinsice, Kır Zincirlerini, İnci Tanem ve Unut Beni'ydi. Yıkılmadım, Ayaktayım, Mahsun Kırmızıgül Yıkılmadım albümü.
Çilelerden aklımdan çıkmıyorsun belalım.
1998 yazında Yıkılmadım diyen Mahsun Kırmızıgül rekordan rekora koşmuştu. Albüm müthiş bir satış patlaması yaparken şarkı herkesin diline düştü. 2.6 milyonluk satışı ile 1998 yılının en çok satan albümü olmuştu. Albümün diğer öne çıkan şarkıları ise Evlenmem, Belalım, Annem Annem'di.
Dil Yarası, Dil Yarası en büyük acıymış. Orhan Gencebay Dil Yarası albümü.
Fazla karıştırma. Rıfat'ı bulmak zorundayım.
Belki de ölmüştür herif.
Keşke, keşke ölmüş olsa.
Sanki sevecekmiş gibisin. Dil yarası, dil yarası.
1980'li yıllarda tüm Türkiye'de arabesk rüzgarları esmekteydi. Orhan Gencebay'ın 1984 senesinde çıkardığı Dil Yarası kaseti hemen hemen herkesin evine girmeyi başarmıştı. Yine 1994 senesinde Dil Yarası isminde bir filmle Orhan Gencebay, Yaprak Özdemiroğlu ile kamera karşısına geçmişti. O dönemlerde albüm sonrası aynı isimle bir film yapmak çok modaydı. Aşığım Sana doyamıyorum. Coşkun Sabah, Beni Unutma Aşığım Sana albümü.
Haberin var mı? Yüreğimin sesinde yüreğim kan ağlar her pazar günü.
Sevgili seyirciler, şimdi Coşkun Sabah geliyor huzurlarınıza.
Aşığım sana doyamıyorum.
Türkiye'de en çok satan kaset denince belki de ilk olarak akla Coşkun Sabah gelir. Her ne kadar en büyük çıkışını Anılar ile yapmış olsa da asıl rekor albüm patlaması bir yıl sonra gerçekleşti. 1997 yılında çıkan Beni Unutma Aşığım Sana albümü tüm müzik marketlerde yok sattı. 90'lı yıllarda belki de her arabanın teybinde bu kaset takılıydı. 2.7 milyonluk satış rekoru albümün ikinci sıradaki yerini hala koruyor. İnternet çağının getirmiş olduğu şartlarda böyle bir satışın olması mümkün değil gibi. Mavi mavi masmavi ve bir numarada İmparator İbrahim Tatlıses Mavi Mavi albümü.
Abi bir çiçek vereyim mi?
Sağ ol bacım, sağ ol.
Yapma be abi. Sevgilin çok güzel be abi, bir tane vereyim. Yakışır be abi.
Mavi mavi masmavi
İbrahim Tatlıses'in 1985 yılında çıkan Mavi Mavi albümüyle 3 milyon 100 bin adet satış miktarına ulaşmıştı. 80'li yıllardaki başarıya ulaşmış şarkıya ve albüme film çekilmesi modasına Ferdi Tayfur ve Orhan Gencebay'dan sonra İbrahim Tatlıses de uymuş ve 1985 yılının ve günümüze kadar rekoru hala kırılamayan Mavi Mavi şarkısının aynı isimdeki filmi için Hülya Avşar ile birlikte kamera karşısına geçmişti. Ve film o dönem oldukça ses getirmişti. İbrahim Tatlıses filmde başrol dışında filmin yönetmenliğini ve ayrıca senaryosunu da üstlenmişti. 2000'li yıllarla beraber müzikte başlayan dijitalleşme ile birlikte albümler yerlerini artık single'lara bırakmaya başladı. Artık sanatçılar çok şarkılı albümler yerine tek şarkılı single'lar yapıyor. Ve bunları da Spotify, Apple Music gibi mecralarda hayranlarına sunuyorlar. Bu sebeple artık başarı milyonlar satan albümler değil, indirilme ve dinlenme sayıları oluyor.
Müziğin dijitalleşmesi bir bakıma birçok amatör ve sesini duyurmak isteyen müzisyenlerin de bir şans kapısı oldu. Çünkü bir zamanlar ünlü olmanın yolu YouTube'dan değil, Unkapanı'ndan geçiyordu. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu'daki videolarımızı beğeniyorsanız videolarımıza beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.